Sola atladılar sandım ya. Bir şey yapabiliriz. Şuradan inip militariye yardırmadık mı? Bir anda ha?
Militayı da vururuz ki yani onlar kimmiş?
Olur.
Ya bunu en son Berat diyordu. O gün eksi 150 falan yedik yani. Öyle söyleyeyim.
Ben severim o yüzden bir şey demeyeceğim.
Umut'a mı gidiyor? Nereye gidiyor lan o?
Farm boş. Ama sağdaki şeylere gidiyorlar.
Far buraları alabilir.
<laughs> Araba. O da ha, o sana inmiyor.
Silah alacak. Vurmaya deneyecek ama.
O kampanda ineyim.
Silah alıp vuralım mı bunu? 3 kişi.
Bende var silah.
Yapalım mı?
Nerede adam?
Yanımıza indi 2.
Arabasını da alırız ya, yapalım. Buradaki yelek var.
Mantıklı. Hadi. Hani nerede?
Arabayı da görmüyor. Solda, solda oluşum.
Mito sende var mı?
Solda var.
<laughs> Aa bu ne?
Yok. Önünüze araba geliyor.
Sağımdan rotasyon. Yardım lazım mı?
Kaç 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 kaç.
Arkadaşları drive'a atar.
Kaç.
Biri gitti ileri ya. İki araba gittiler.
Kaçıyoruz.
Kovalıyorlar mı ki?
Hayır hayır.
Ya.
Ne çarptı ya?
Nilay 15 ay olmuş. Çok teşekkür ederim.
Miltan'ın sahilinden gidelim beraber.
Hoş geldin.
Hep arka arkaya. Sizi bekliyorum.
Evde squat yapmak için lastik mi aldın?
Gidiyorum.
Evde squat yapan da yani. Ne bileyim. Neydi? Chloe miydi o ablanın adı? Tüm kızlar Chloe videoları izliyor değil mi? Chloe miydi ya? Chloe. I have no clue. Anladın? Bu espriyi gidin o kızla yapın.
Vuramaz ki. Tekerimi aldı.
Galiba Dog öldü.
Nasıl yaptı onu?
Yardım lazım
Oğlum araba niye gel...
Lazım lazım, sıkmanız lazım.
Aa ben drive'ya bu arada scope'la ilk defa baktım.
Gel.
Baya engebeden geçiyordu ama dümdüz duruyor scope.
Öyle git git git.
Bu ne? Oha şuraya bak.
Allah kahretmesin, ne oluyor?
Benim de tekerim aldı. Bekliyorum ama gideriz.
Oğlum ne yapmışlar lan bu drive-by harbiden?
İkinizin de mi tekerini aldılar? Döneyim mi?
Aldılar da.
Bir tekerim var, geliriz. Çıkabiliyor musun smoke'la?
Çıktım. Gerek yok, gerek yok.
Bir tekerim var ama gelirim.
Gelirsin ya. Düz buralar.
Drive-by kaldırılsın ya.
Oğlum bu ne?
Çok kötü. Ya çok iyi. Çok kötü ama çok iyi olması çok kötü.
Oğlum bu... Ben böyle olduğunu bilmiyordum ha hiç. Daha şu an dikkatli bakıyorum. Solda araba var. Hareket mi ediyor? Yok. Burada bir buggy daha var önümüzde.
Atla sen Yiğit.
Sol compound'umuzda 2 var galiba. Dur bakayım.
Gibi.
Oh, yine headshot yedim. Burada da var. Bu ne? Ama compound'da değil, compound'da değil. O kayalıklardalar.
Evet ama değil, geri geri. Motora bindi.
Benim canım çok azaldı.
Kampanda gir sen Yiğit.
Gelemedim.
Kaçıyor bu.
Kaçtı. Onun arkada. Allah oğlum.
Ya yok artık ya.
Ki alabilir miyiz?
Motor bana gelmezse ihtimali var, bakıyorum.
Buggy ile alabilecek miyim acaba?
Alamazsın şu anda. Motor dibimde dolanıyor.
Gördüm gördüm.
Adam markımda.
Kayada durdu motor.
Gördüm gördüm gördüm.
Beni bilmiyor, bulamadı.
Oradan bana sıkıyor ya.
Smoke yok.
Geliyorum.
Aa, smoke yoksa sıkıntı. Bende var da bir tane.
Ya atsana yere.
Bıraktım yerde.
O zaman gelmiyorum. Şu adamları darlayalım biz burada.
Tamam.
Oğlum neler çekiyorum. <laughs> Bak. Bomba geliyor bize.
Bakacağım şimdi oraya. Göremiyorum yakın. Ha şey kayalıkta, kayalıkta, kayalıkta.
Tamam.
Markımda.
Tamam tamam.
Mark 1.
Gördüm. Yedi biraz.
Nerede, yukarıda mı? Yakın kaya mı?
Yok yok, hayır hayır. Dörtte dörtte.
Bana göstermiyor.
Nasıl görüyor beni ya?
Bunun içindeyim ben. Dok güzel burası. Cam basıyorum.
Bakıyor bu arada bak. İşaretimden. İşaretim tarafından.
Bize göstermeden bakıyor.
Şu an bakmıyor.
Araba gidip vuralım mı Sipo?
Benimkinin bir tekeri yok, dönüp duruyor. Şu an gösteriyor.
Güzel bomba.
Ağzında patladı ya.
Evet, ölmesi <laughs> lazımdı.
3 ama 3 seti var ya ondan.
Siz gelebiliyor musunuz buraya?
Geliriz aslında. Gelelim, gel gidelim.
Gelemeyebiliriz.
Aslında biz oraya geleceğiz bir sonraki saat.
Bunlar çıktı galiba ya.
Dur dur bekle. Birlikte binelim farklı arabalara.
Ya bir 4 yapıp şunlara kafa atalım diye dedim. İkiler sonuçta.
Atarız atarız. Biniyorum. Bindim.
Şey bir dakika bir dakika.
Aa çıktılar çıktılar, size doğru geliyorlar.
Şu an bize
Üstünüze doğru. Üstünüze çıkacaklar sizin.
Kaçtım ben. Tam zamanında <laughs> kaçtım. Kapatalım mı?
Kayalığa uçup vurmadık mı şunu ya?
Tamam hadi. Hadi şu <laughs> kekoyu vuralım. Burada burada burada.
Düştü o.
<laughs> Helal.
O ne lan?
Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor?
Container 2.
Kim nak?
<laughs>
Smoke yok. Smoke atsanıza.
Ben safe'im burada.
Smoke atıyorum. Attım smoke.
Adamda bug'da kaldım. Oğlum çekil şuradan ya.
Bomba atıyor bana.
Bize tutturacak şimdi.
Lan.
Canı az benim.
Bandaj basıyorum ben, eğilim yok.
Lan ne oldu az önce anlamadım hiç.
Ben de. Smoke falan atıyorlar da oynamadılar herhalde.
Ne yaşandı ya? Yaşandı bitti saygısızca.
<laughs> Adamın üstünden uçtum ben. <laughs> Bakıştık adamla.
Oğlum arabadaki sen miydin uçan?
Senin üstünden de
<laughs>
Ben hayır lan, senin üstünden de biri uçtu.
birisi uçtu. Hayır. Sen buggy ile uçtun, üstünde de Toros uçtu senin.
Bir mi kaldı bunlardan?
Adamla bakıştık ya havada. Galiba kaçtı diğeri.
8x bıraktım.
Aldım ben. Altı attım.
Afiyet olsun.
6'yı aldım.
Ne loot çıktı be adamdan.
Dik attım.
Şu tepedeki 240'taki sabit birazcık vurabiliriz. Açıkta.
Ne yaptınız lan adama?
<laughs> Yazık lan adama.
Biz de naklamamışız ha.
<laughs> Yukarıdan başkası vurdu bir de adamı.
Konteyner hala var değil mi?
<laughs> Ha?
Konteynerin biri çıktı.
Konteyner hala var mı?
Bir tane daha olabilir. Bilmiyorum.
Şu arabalarımız sağlamdı değil mi bizim?
Burada duruyor iki tane.
Benim arabamı sağlam denmez. 3 tane tekeri sarı yanıyor.
<laughs> Bu buggy kimin?
<laughs>
Çıkmaz herhalde bu.
Tepeye nade'ler atılıyor.
Sağ yap, sağ yap. Yok çıkmaz o.
Çıkmadı.
Aslında saraylar boş da girelim şu an ha.
Ve boş olabilir. Ya da iki kişi en fazla.
Oradan çıktılar ya şeyde biz gelirken.
Aha helal lan. <laughs> Daha çok gidiyor.
Gidelim ya bence saraylara, ne diyorum mito?
Gogo.
Oradan yükseliriz ya.
Çıkmıyor yok.
Alayım mı? İsteyen var mı almamı?
Bizim var herhalde.
Bak şu arabanın şey tekerlerine bak.
Var var. Var sayılır.
Sarı evler boş mu peki, baktınız mı?
<laughs>
Çakar gibi ya.
Ya bizi öldürürlerdi ya.
Emin değiliz ama vururuz.
Ama başka biri girme.
Evet.
Neyse girdim artık ya.
Vururuz.
Şu an boş görünüyor.
Diğer evlere dikkat edelim. Yükselme ihtimalimiz bile var.
Temiz kask yelek alabilirim.
Mini var.
Neyi de alsanıza.
Al.
Bak buraya drop atmış.
Aşağı çekecek değil mi sol alta?
Ha.
Onu aldılar ya. MK çıktı ya, adam almıştı MK'yı.
Burada önümde koşuyor biri de.
Yaşayan iyi bu arada şu an.
Oha 36. Çok var hala.
Circle'ın solu da sağa kadar dolu ya şu an.
Önümde koşuyor. Smoke orada. Bunları vuramayız ya çıkmadan yukarı. İki takım var orada.
Yukarıda çıkarsak arada kalacağız.
Şu an çillersek zaten direkt win gibi.
Ya en geriye dönelim ya pushlayalım. İkisinden bir başka bir şey olmaz, burada duramayız.
Orada ikiden fazla takım var.
Duralım bu kayalıklarda işte.
Bilirsiniz. Kayalıklarda kalabiliyoruz.
Bir de gelip bizim arkamızdan evlere girer diye korkuyorum.
Ben evde durayım.
Alttan rotasyon geliyor dediğim gibi evlerin oraya.
Bir kişi var o arabada.
Diğer eve girdi.
Şunu da durdu.
Compound'u. Da bana sıkıyor.
Evde de bir arkadaşı varmış.
Sana sıkan fark. En az 2, en az 3 kişiler.
3.
En az 3'ler.
Aynen.
Headshot'lı o.
Sollu araba yol arkasından rotate atıyor.
Compound'un gitti ya.
Bana sıkıyorlar. En az 3 bura. Galiba. Gibi.
En az 3.
En az 3, en az 3 gördüm 3 tane araba.
En az 3 evet.
Hı? Peki. Peki.
4 AM mi be?
Evlerden koruyabilir misiniz beni? Dog'u almam gerekiyor.
Evet.
Ben yukarıdan korurum.
Kararım.
Ne yaptı ya o?
Peki 4 AM mi?
Gerçek furaya mı bu?
İyi da mı peki?
Evet.
Taşınmışlar oğlum. Korona sebebiyle taşındık.
Tuğte bat.
Atarlar, atarlar.
Bitirmişler oyunu.
Saçıma geliyor ya. Allah'tan saçım yok. Cam geçer yani.
Yukarıdan mı sıkıyorlar size?
Bize de.
Ev sıkıyor ev.
Evet, nereden?
Hangi ev sıkıyor ya?
Size mi?
7 katlı ev.
Bu şey işte 4.
Bana niye oradan silah sesi gelmiyor?
En 4 kişiler. 4 kişiler.
Oh, what a circle.
İncecik camdan 2 kişi pikliyorlar. Yandaki camından da bir kişi pikliyordu.
Ev çıkacak.
Sıçtı.
Aklım çıktı.
Evet, onlar çıkacak. Ama adamlar foraya.
Yeleğimi yok ettiler ya.
Bize de Fenerbahçe Dogasares var. Hadi bakayım.
Bu güzel şakaydı. Helal.
<laughs> Gül diye.
Şaka. Aha çıktılar sağdan.
Gördüm.
Tepe cross ya.
3 kişi çıkmış.
Tepeye evet.
Uçut ya da.
Üçü çıkmış baba. Biri kayıp.
Yo, biri de arkada bir can kaldı 3 numarada.
Tepe crossluyor, arkanıza dikkat edin.
Smoke'da mı?
Hayır gördüm. <laughs> Sonunda gördüm.
Smoke lazım mı?
Sana değil.
Ne yaptı evler?
Çıkıyor.
Çıktı evin. Eçü.
Smoke yolu yapıyorlar arkada kalana.
G'nin.
Markımdalar. Mark 1. Kayalığa gelip
Tepe sıkıyor ya.
Onların dibine de başka bir araba geldi.
Tepe full cross bizde şu an.
Arada kaldılar.
kayalığa gelebilirse. Aha oraya bir de kamp şey geldi, rotasyon.
Yiğit enerji falan var mı?
Gel gel gel.
Kayalığa gelip kayalığı sağ tarafınıza alıp aşağı sıkabilirsiniz bu arada. Mark 1 tarafındalar. Smoke.
Gördüm.
Smoke solundaydı bu arada.
Sağında da var. Mantara koşanlardan biri bak. Aynen. Bize doğru yaklaşıyor. İşaretime doğru. Dörde doğru. Biri.
Okey.
Küçücük yaşayacak yeri var sanırım.
Tepe smoke atmış bizim.
Kayadakini kaldıracaklar.
Smoke yolu yaptı. İki kişi. Diğeri de aynı smoke'ta. Bir tane de sağda var.
Üstümüz geldi ama safe'im, sıkıntı yok. Buraya bir bomba deneyecekler. Smoke'a gerek yok bu arada, safe.
Tamam, canı çok az kaldı onun şekilde geri.
Tamam.
Bir tane bomba atacaklar buraya ya.
O kadar bakamıyorum.
Sağlı birini sızdırmışımdır diye düşünüyorum.
Evet ben hayır ben sıkacağım. Ben yapmamıştır onlar diye. Derken yapmış.
Yapmışlar.
O zaman sıçtık.
2 numara.
Splitler ya.
Öyle düşünmeyelim de.
Düşürdük mü sıçarlar.
Şu şekilde biz de o kayadakini arkalayabiliriz, ben yapıyorum.
Onlar sıçtı bence.
Yani birini yapması lazım.
Arkamız öldü mü tamamen?
Yok.
Hayır. Tepemiz piklemeyi kesti şu anda.
Solda oynayabiliyoruz aslında. Burada. Ama o nakalırsa çok güzel olacak.
Bana sıfır göstermiyor hiç.
Şu arkamızdaki keko nerede ya?
Ateş edeyim mi biraz belki pikler sıkı.
Etsene.
Gördüm nerede olduğunu.
İşaretim iki kişi.
O.
Gitmiş galiba ya bu.
Bizim arkamızda bir mi kalmıştı, iki mi? Onlar mı yoksa burada bir tane daha mı var?
İki bunlar muhtemelen onlar.
Okey.
Tepe pikliyor. Ya zamanlamaya bak ya. İyiyim ben.
Aa, onlar fight var.
Aha.
Altına girelim. Öldü oha. Helal.
Öldü. Onları vuran da öldü.
Bak tepeden ne kalın, ben arkalayayım bunları.
Tepe HS7.
Ya da agro olun.
Bir soldaki loot'a gittim.
Biz burada oynayabiliyoruz.
Şey alacağım. Aynen sola gelebilirseniz bir loot çekin istiyorsanız size. Bende yelek kask yok.
Bende de yelek yok.
Ben yanına kaldım. Bunlara oynarken beraber bitiririz bunları.
Size doğru geliyorum. Yelek var mı oralarda?
Bakıyorum. Bunda yok.
Yelek yoksa gelmeyeceğim. Duracağım burada.
Bakacağım. Gerçi gaz dışı bunlar. Başka bulamadım.
Çok kötü ya. Sıçtık.
Tepe mi full cross'ta size?
Ben şu an dümdüz girebilirim tepenin altına bu arada. Siz de beni koruyabilirsiniz.
Ben de buradan girebilirim.
Biz de gireriz buradan.
Ya biz de buradan girebiliriz. Ne yapacaksın şimdi? Giremiyormuşuz.
Cross'ta kalın, biz bitirebiliriz buradan Polay'la.
Bir ev içi. Bana beni gördü. Nasıl gördü? İşaretim.
So, birazcık daha sana yaklaştım ben. Uçağın sesini kullanıp yaklaşıyorum.
Bir one tap yemem var benim.
Bekliyorum. Daha fazla yaklaşmadım. Senin açın olacak mı spordan? Sağdan sola doğru.
Buradan evet olacak.
Ben mantarın
Evin içinde var. Duyuyorum ayak seslerini. Dışına çıktı.
bir yere drop düşüyordu mu?
Bence bir et çekleme gelir.
Diğer eve geçti. Sağdakine geçti. Bir bakmaya gelir diye ben de piklemiyorum, bekliyorum.
Sol bana sıkıyor bu arada.
Çok iyi.
İşaretimde.
Bu eve geçti yine.
Safe'im. Değilim.
Benim altım mı vuruyor?
Mito'nun altıymış. Tipe bak ya. 4 numarada en az 3 kişi vardı Mito, dikkat et.
Onlar sanırım sağ oynadı ya.
Buraya geldiğini dibimdeki ev kalabalık. O kapı nasıl kırılmaz ona ya? 250'den bir aşağı doğru Mito sana doğru indi. Sollu. Şurandaki kayadaydı, 3 numara kayaya geldi.
Tamam okey.
Ama o baktığın kaya. Koşmuş olabilir ya.
Kaskım yok, tek yiyeceğim ya.
Adamı görüyorum, silah burada bak. Neye de atacağım buna?
Solda mı?
Küçük odada. <laughs> Dışarıdaymış. Tipe bak.
Öldü.
Öyle.
Eve girdim. Kask yelek bakacağım.
İçerisi var, bir de altınız var. O kadar kaldı.
Ona da vesledim.
Gel içeri. 40 canlı 2 yelek var.
Full buldum.
Fişek attı bak, fişek geliyor, onu alırız. Kappa.
Soldaki ne yaptı ya?
İşaretinde odunda var.
Soldaki hala duruyor. Hır.
Bir şunu şuradan kaldırabilir miyiz ya?
O adam efsunlu, ölümsüz.
Ben niye bir yerlerden geçemiyorum ya?
Sol bir sağ bir.
Kamyonun arkasında büyük ihtimalle adam. Aynen.
Evet. Canaz. Sağ arkalı MK'lı kaldı. Helal.
GG. Helal. Güzel oyun. Easy.